Eftelya Pastanesi yeni yerinde hizmete girdi. Genç girişimciler Doğan Kardeşler, Kanatlı Caddesi'nde yeni şubeyi açtı. İskenderun'da tatlı ve pastacılık sektöründe adından söz ettiren Eftelya Pastanesi, yeni adresinde hizmet vermeye başladı. İsmail ve Mehmet Hıdır Doğan kardeşlerin işletmeciliğini yaptığı pastane, Kanatlı Caddesi üzerinde düzenlenen törenle kapılarını açtı. Açılış törenine, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Törende kısa bir konuşma yapan Başkan Yardımcısı Akyürekoğlu, işletmemizin bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Genç girişimci kardeşlerimi kutluyorum. Her yeni işletme, şehrimizin ekonomik canlılığına katkı demektir dedi.
Deprem felaketinden sonra güzel şehrimizde böyle güzel işletmelerin açılması bizi iyi bir şekilde motive ediyor. Diliyorum ki işletme sahibine burası hayırlı uğurlu olur, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Kendilerine muvaffakiyetler diliyorum. Allah'ın izniyle çok güzel işler yapmalarına vesile olsun bugün. Hayırlı uğurlu olsun tekrar kardeşim. Sağ olun.
Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından davetlilere çeşitli ikramlar sunuldu.
Kocaman alkışlarınız efendim. Evet.